Güneş, yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar. Gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda ihmalkar kişiler yüzünden zor durumda kalabileceğiniz noktasında uyarıyor sizleri. Bu yüzden işinizin takipçisi olmalı, başkalarına güvenerek mahcubiyet veya sıkıntı yaratacak her türlü ortamın olasılık olduğunun bilinciyle daha disiplinli davranmalısınız. Ayrıca birlikte çalıştığınız insanlarla iletişime önem vermeli, huzursuzluklar, yanlış anlaşılmalar varsa ilk adımın karşı taraftan gelmesini beklemeden harekete geçmeli ve ilişkileri düzeltmelisiniz. Aksi takdirde haftanın enerjileri sizler için zorlu bir hale alabilir ve iş hayatınızda tıkanıklıklar, baskılar, huzursuzluklarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu hafta iş değişikliği, işle ilgili yeni başlangıçlar gibi konularda temkinli olmanızda ve anlık kararlarla hareket etmemenizde fayda var. Ayrıca finansal konularda aile bireyleriyle gerginlikler yaşayabilir, borçlar, alacaklarla ilgili konularda uzlaşı sağlamakta zorlanabilirsiniz. Buna bağlı sağlık problemleri yaşayabileceğiniz konusunda gökyüzü uyarırken sizleri uyku düzeninize ve strese bağlı sağlık problemlerine ekstra dikkat etmelisiniz. Öğrenci ikizler sizlerse bu hafta başarınızla takdir toplayacağınız, öğrenme gücünüzün yüksek olduğu enerjilerle karşı karşıyasınız. Özellikle zorlandığınız konuları gündeminize almanız faydanıza olacaktır. Özel yaşamlarınızda ise gelgitler yaşıyorsanız bu hafta ortaya çıkacak olumlu gelişmeler kararlarınızı netleştirmeniz ve ilişkinizle ilgili tereddütlerinizi alt etmeniz açısından önem taşımakta.